Merhaba sevgili hanımlar, Sedanin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için tek sıradan oluşan incili kibar bir model çıkarttım hanımlar. Yazmamla aynı renk olan ip kodu Altın Başak üç yüz on iki numara. En küçük boy inci kullandım. yirmi numara tığ kullanıyorum. Bugünkü modelim de bu şekilde çok güzel, hoş bir model oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Alt tığlamasını üç zincir çekerek yapıyorum. Modelin yapılışına geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Başlangıç kısmında ipimizi herhangi bir tığ battısından sabitleyerek yapılışına geçiyoruz. Sabitlemeyi yaptıktan sonra bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tığımı bir defa doladım. Sıradaki tığ battısından kapatıyorum. Önce bir, sonra iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç zincir trabzanın arasından sabitliyorum. Yanına sık iğnesi yapıyoruz. bir, iki. Üçüncüyü sıradaki tığ battısından sabitliyorum. Başlama yerinde üç tane trabzan yaptıktan sonra modelime başladım. Orta kısmında beş tane trabzan yaptım. Sizler ara mesafesini ne kadar isterseniz yapabilirsiniz. bir, iki, üç tane zincir, bir doladım. Sıradakinden kapatıyorum. Önce bir, sonra iki, iki ilmeklerimi çekiyorum. üç tane zincir trabzanın içinden sabitliyorum. Yanına bir, iki tane sık iğnesi yaptım. Üçüncüyü sıradaki tığ battısından kapattım. bir, iki, üç zincir, bir doladım. Sıradakinden kapatıyorum. Önce bir, sonra iki, iki çekiyorum. üç zincir trabzanın içinden sabitliyorum. Yanına bir, iki, üçüncüyü sıradaki tığ battısından sabitliyorum. beş tane olduktan sonra altı ve yedinciyi modelimizi kurmak için yapıyoruz. bir, iki, üç zincir, bir doladım. Sıradakinden kapatıyorum. Önce bir, sonra iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç zincir trabzanın içinden sabitliyorum. Yanına sık iğnesi yapıyoruz. bir, iki. Üçüncüyü sıradaki boş tığ battısından sabitliyorum.
bir, iki, üç zincir, bir doladım. Sıradaki tığ battısından kapattım. Önce bir, sonra iki, iki çektim. Yedincinin içine kiprik yapmıyoruz hanımlar. Burada zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane zincirimi yazmamın tersini çevirdim. Son yaptığım kipriğin içinden sabitliyorum. Bir zincir, düzünü çevirdim. on zincirin altından kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir, bir doladım. Zincirin altından kapatıyorum. iki, iki ilmeklerimi çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Başlangıçta beş, diğerlerinde altı tane zincir çekiyorum. Tığımı bir defa doladım. Halkanın içinden kapatıyorum. iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir, bir doladım. Son yaptığımdan kapattım. iki, iki ilmeğimi çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir doladım. Son yaptığımdan kapattım. iki, iki ilmeğimi çektim. Toplamda dört tane halka yapıyoruz. Burada tığımı bir, iki, üç, dört, beş defa doladım. on zincirin altından kapatıyorum. Önce bir, sonra iki, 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 iki olarak ilmeklerimi çekiyorum. Bir tane incimden alıyorum. Sabitledim. Parmağımla inciyi bu şekilde arkaya doğru alıyorum. Trabzanın arasından sık iğnesiyle sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane sık iğnesi yaptım. on ikinciyi on zincirin altından sabitliyorum.
Tekrar beş tane zincir çekiyoruz. Bir defa doladım. Kapatıyorum. iki, iki olarak çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Bir doladım. Halkanın içinden kapattım. iki, iki ilmeklerimi çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Bir doladım. Son yaptığımdan kapatıyorum. iki, iki ilmeğimi çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Bir doladım. Son yaptığımdan kapattım. iki, iki ilmeğimi çektim. dört tane yaptıktan sonra tığımızı bir, iki, üç, dört, beş defa doluyoruz. on zincirin altından kapattım. Önce bir, sonra iki, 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 iki olarak ilmeklerimi topladım. Tekrar incimden alıyorum. Sabitledim. Arkaya doğru alıyorum. Trabzanın arasından sık iğnesi yaparak devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on ikinciyi zincirin altından sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Tığımı bir defa doladım. Zincirin altından kapatıyorum. iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Bir doladım. İçinden kapatıyorum. iki, iki ilmeğimi çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Bir doladım. Sonuncudan kapatıyorum. iki, iki ilmeğimi çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Bir doladım. Sonuncudan kapatıyorum. iki, iki iki olarak ilmeklerimi topluyorum. bir, iki, üç, dört, beş defa tığımı ilmek aldım. Zincirin altından kapatıyorum. Önce bir, sonra iki, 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 iki olarak ilmeklerimizi topluyoruz. Tekrar incimi sabitledim. Trabzanın arasından sık iğnesi yaparak devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on ikinciyi dibinden kapatıyorum. Son trabzanın arasından sık iğnesiyle bir ve iki tane dolduruyorum. Üçüncüyü sıradaki tığ battısından sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, bir doladım. Sıradakinden kapatıyorum. Önce bir, sonra iki, iki ilmeklerimi çekiyorum. üç tane zincir aradan sabitliyorum. Yanına sık iğnesi yapıyoruz. bir, iki. Üçüncüyü sıradakinden sabitliyorum. üç zincir, bir doladım. Sıradakinden kapatıyorum. Önce bir, sonra iki, iki çekiyorum. üç zincir trabzanın içinden sabitliyorum. Yanına sık iğnesi yapıyoruz. bir, iki. Üçüncüyü sıradakinden kapattım. Evet hanımlar, bugünkü modelim de bu şekildeydi. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.